Like, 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 life's a bitch and then you die. Die, die, die. Life's a bitch and then you die. Die.
Reisler herkese merhaba. Yine sizlerleyim. Yusuf, oğlum aşağı insen gelsene buraya.
Kanka ne var ya?
Oğlum in şu aşağı lan. Orada ne yapıyorsun? Reisler bugün size e, bir hareket nasıl çıkar onu göstereceğiz.
Uyuyordum kanka.
Şu anda burada kendi imkanımızla bulduğumuz, yani kışımları taşımıştık buraya. E, bunlarla şimdi bu imkanla sizlere bir hareket nasıl çıkar onu göstereceğiz. Başlayalım mı?
Let's go.
Reis hazır mısın?
Evet. Progression. Tamamen sıfırdan. Biz bu hareketleri nasıl çalışıyoruz onları göstereceğiz.
Aynen. Reisler şu an başlıyoruz. Sıfırdan bir hareket nasıl çıkar? Düşe kalka göstereceğiz. Bu imkan ee, gayet güzel bir imkan. Siz de bir hareket çalışırken bir yatağınızı veya minderinizi çıkartın, öyle çalışın. Bunlar gerekiyor. Çünkü bir yeriniz kırılmasa bile bir boyun incemesi veya bilek burkulması başka bir şey olabilir. O yüzden yani şu bile olsa arkadaşlar önemli. Bunu alın, çalışın.
Mesela gel.
Aynen reisler, ilkin böyle kendinizi düşün. İlk aşama çünkü her zaman düşmektir. Düşmeyi öğrendiğinde hareketin devamı geliyor. Bu şekilde. Bakın yani acı var mı? Az daha GoPro vurdum. GoPro yakın kaldı. İlkin bakın harekette acı var mı? Acı oluyor mu? Bu hareketin acısı belki daha fazla çünkü mesafe fazla buradan. Oradan aşağı atıyoruz. Yani backflip veya side gibi flip gibi değil. Biraz daha zorlayıcı.
Bu şekilde.
Aynen şu araya örtün.
Nereye?
Araya ört.
Gittikçe sırta vermeye çalışıyorsun. Şimdi ee, şey şu tarafa
Reisler her zaman her zaman soğukkanlı, aynı backflip'in taktiği. İlkin bel üstü, sonra sırt, omuz derken öyle çalışacağız. Ee, her hareketin aslında aşaması böyle. Aşamayı e, yapmazsan harekette her zaman korkun olur. Öyle deneyeceğiz. Oh! <laughs>
araya kapatsana araya. Evet, nefesiniz kesilmesi lazım. Bunu göze almanız lazım yani.
Aynen reisler, bunlar olacak.
Nefesiniz kesilmiyorsa olmuyor.
Yani biraz acı gerekiyor çünkü yeni hareket çalışıyorsun. Bu acılara katlanman gerekiyor. Yoksa hareket çıkması zor olur. Hüseyin gir.
Yan.
İşte reisler görüyorsunuz. Artık yavaş yavaş taklaya doğru gidiyor hareket. Ee, ilk başta o korkuyu yendik. Şimdi yavaş yavaş taklaya doğru giriyoruz.
Ya taklaya girmekten çok korkuyorsanız ben mesela çapraz deniyorum full yan. En kötü zaten şu tarafa düşüyorsunuz.
Aynen. Her türlü dönme kısmı oluyor. Zor değil. Yeter ki arkadaşlar, şu an bağırıyorum çünkü ses gelmez. Yeter ki acı sevin, fiyalı sevin. Geri kalan sorun değil. Geri kalan her türlü deneniyor. Oh.
Bak.
Oh.
Kameraya geldi.
GoPro, GoPro, GoPro. GoPro bir şey olmasın.
Şu arayı kapatsana. Arayı.
Kamera geldi. Heh. Kameranın ayağı büküldü. Aynen. Açı böyle.
Ben tutayım mı burada?
Yok böyle iyi. Ben açıyı almışım. Kalsın böyle. Okey.
Şu arayı kapat ben
Hüseyin dikkat et kameraya. Aynen.
Bu şekilde. Yani bak nasıl kurtardım. Tamamen çapraz verip sırtımın nefesi kesmesini kurtarıyor.
Reisler her zaman şu kısmı aymamız gerekiyor. Yani kaburgaya veya bele değil, e, düşmeyi yapın. Şu güvenli düşüşü yaptığınızda fazla acı almazsınız. Bir hareket çıkarırken her zaman buna önem verin. Bu sizi hareket dair korkunuzu en aza indirir. Bunları yapmalısınız. Şu anda Hüseyin artık korkusunu yendiği için harekete girdi ve hareketin rahatça devamı gelebilir artık. Geri kalan Hüseyin'in antrenmanlarında
Let's go.
oh. <laughs> Güzel değil mi? Reisler artık şu anda hareketle korkumu yendim. Rahat rahat dönüyorum. Artık geri kalan burada e, hareket daha güçlü vermek ve seri açma kısmı. Şu anda hareketin yüzde altmış oldu. Geri kalan yüzde kırk tamamen denemeyle iyi olacak. Gel gönder. Tabii ki böyle fail'ler olabilir. Böyle fail'ler normal. E, harekette ne kadar e, yaptığına emin olsan da bazen böyle sorunlar ortaya çıkabiliyor.
Aynen.
Ama Hüseyin harekette artık e, kontrol olduğu için kendini iyi hale soktu.
Oluyor illa ki.
Bunlar normal olabilir. Kendinize arkadaşlar önce anlayın. Yani harekete girerken fail ge- gelecek mi, gelmez mi o belli oluyor. Ona göre işte karar verin ve kendinizi kurtarın.
Oh.
Güzel.
Nasıldı, iyi mi? Ah.
Hiç korkmadım.
Çok düşünme. Gir direkt. Reisler. İlk başta böyle girerken korkunuz varsa her daim harekette ilk başta bir düşün. Hani küçük de olsa bir düşün, kendinize atın yere böyle. Hareket daire böyle girişinizde endişe, korku varsa bu size her daim yendirir.
Kafamdan normal şey gitti ya.
Hareket çıkarması böyle. Ee, bu bizim korktuğumuz hareketti. Bu sünger imkanıyla hareket tabii ki korkumuz daha aza indi. Ama tabii ki her daim cesaret gerekiyor. Cesaretsiz olmazsa e, kendinizi düşmeye vermezseniz hareket olmaz. Çalışamazsınız. Şu anda ben harekette şu dört ayak güvenli inişi yaptım. Artık hareketin devamı sadece antrenmanla iyi olacak. Siz de bulduğunuz böyle sünger, yatak illaki evinizde vardır. Kullanmadığınız bunlar arkadaşlar, yani boyun kırılması gibi ihtimal yok. Bir atsana boyun üstü. Tam boyun üstü atsana. Bekle.
Tamam.
Tam boyun üstü. Tam gelsin boyun üstü. Aynen reisler.
Back attım.
Bu imkanlar, GoPro biraz lekelenmiş. Yani bu imkan varken reisler boyun uzun. Kırılma gibi ihtimal yok. Evinizdeki bulduğunuz sünger, yatak, minder, eski, yıpranmış ne varsa onları çıkartın. Atın burada. Şu anda arkadaşımız da backflip çalışıyor. Ama şu anda hala iyi seviye değil.
Evet arkadaşlar. Her şey bir anda olmuyor. Çalışa çalışa oluyor.
Evet. Antrenmanları yapa yapa Cem de çalışıyor ve harekette hala iyi değil ama antrenmanlarını korkmadığı için daha fazla yapıyor. Ve antrenmanlarındaki eksiğini kendi biliyor. Ne yapacağı gerektiğini yapa yapa daha iyi seviyeye gelecek. Önemli olan ilk baştaki o korkuyu yenmek ve daha sonrasında antrenmanları daha sık yapmak. İlk başta böyle düşüyoruz. Ee, her zaman diyorum düşmeyi fail'ı sevin yani. Fail'ı sevmezsen hareketlerin devamı gelmez. Çünkü ilerleyemezsin. Kendinizi atın şöyle. Yani düşmeyi her daim sevin. Bunlar gerekiyor. Bu parkurun olmazsa olmazı. Profesyonel olsan bile ayağın kayar, bir şey olur düşersin.
Aynen.
Bunlar her daim gerekiyor. Hüseyin ne diyorsun?
Atın kendinizi.
Aynen. Reisler, imkan böyle. Bu arada e, parkura hevesli olup antrenman e, yapmak isteyen varsa burası bizim mahallemizin bir parkı. Güzel bir sakin park. Antrenman için e, ben buluşma yapacağım. Gelirsiniz, bizimle çalışırsınız. İsteyen varsa tabii ki. Antrenmana herkes davetli. Tabii ki bunları da taşıma şartıyla.
Aynen öyle.
<laughs> Reisler, bunların biraz ameli, ameli kısmı var.
Bunları üç kişi taşıyoruz bunları.
Bunları taşıyoruz. Onlar taşındığı takdirde herkese antrenman yapma hakkı vardır. Olur. İmkan böyle. Bunları biz kışın aldık geldik buraya. Sırf antrenman için. Sırf bu çalışmak için. Şimdi yapıyoruz. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hüseyin konuş.
Kendinize iyi bakın. Ve bana abone olmayı unutmayın.
Başka?
Başka? Antrenmanlara gelin arkadaşlar. Buluşmalara falan gelin. Nasıl çalışıyoruz hem görmüş olursun.
Artık artık bahar, artık yaz geldi. Sizi de aramızda görmekten, görmekten mutluluk duyarız. O yüzden reisler gelin, bu park çok sakin, sessiz, bize ait bir park.
Bizim buluşmalara buluşmalara gelmeniz sizin için daha iyi olur. Bizim çalışma stilimizi görmüş olursunuz. En azından e, videodan daha çok sizi motive eder.
Sizi motive eder, değil mi?
Gözünüzle görmeniz sizin için daha iyi her zaman.
Şu anda burası bizim mahallemiz. Ee, daha sonrasında Bostancı veya Kadıköy, İstanbul'un tam merkezinde e, herkesin gelebileceği yerde buluşma yapacağız. Daha iyi olur sizin için. Bu antrenman mekanı gayet güzel.
Aynen.
Sizin de aramızda olmanızı isteriz. Hareket çıkarmak isteyen varsa benden özel eğitim de alabilir. Sıkıntı yok. Olay böyle. Her şey sizin için. Yeter ki parkur yapın. Yeter ki parkur sevin. Parkurla olun her daim. Kendinize bakın. Reisler!
İyi.